Selam millet, ben Doğukan Özkan. Arkadaşlar Niburu geliyor, Marduk geliyor. Hepimiz öleceğiz, hepimiz. <laughs> Şimdi yine ortalığa düşmüş bir tane video var arkadaşlar. Video neymiş? Neymiş efendim? Almanya sokaklarında işte iki tane güneş gözükmüş. Yok Marduk geliyor, yok Niburu <laughs> geliyor falan filan diye. İşte ortada böyle dönüyor. Şimdi şurada bir şey göstereceğim size. Bakın lens flare'e dikkat edin. Şu lens flare mouse'la beraber hareket ettirdiğim güneşin lens flare arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere lens flare tek bir tane gözüküyor arkadaşlar. Bakın tek bir tane gözüküyor lens flare. Bir güneş. Sadece bir güneşten söz ediyoruz burada. Şurada tam mouse'la oynattığım yer. Şimdi eğer bu şekilde böyle gerçekten bir güneş olsaydı arkadaşlar. Şimdi burada parçalara ayırdım. Şurada daha iyi göstereyim. Burada güneşin lens flare'i bir güneş olduğunu gösteriyor. Tek bir güneş olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Mesela ay tutulmasında, güneş tutulmasında kameraya yansıyan görüntüler bu şekilde. Lens flare mesela tutulma esnasında böyle gözüküyor lens flare arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Yani güneş burada, normal güneş burada. Normal güneşi lens odaklayamayınca işte diğer lens flare güneşin nasıl gözüktüğünü bu şekilde bize gösterebiliyor arkadaşlar. Aynı şekilde burada da tutulma esnasında lens flare'ın oluşumu arkadaşlar. Burada da aynı şekilde güneş tutulması esnasında lens flare'ın kameraya yansıyan görüntüsü bu şekilde. Şimdi burada ise tek bir tane lens flare var. Güneş, yani tek yuvarlak, tamamen yuvarlak bir görüntü güneş var burada arkadaşlar. Demek istediğimi anlamışsınızdır sanırım. Bakın burada görüntüyü ters düz yaptım. Görüntüyle biraz oynadım. Lens flare şurada gözüküyor yine. Lens flare yine aynı şekilde tek bir güneşi gösteriyor arkadaşlar. Şimdi ben de böyle hareket yapıyorum diye 666'cılar çıkıp şey yapmasın, Doğukan işte selam çakıyor falan filan diye. Ben öyle şeylere de hiç oralı olmuyorum da. Neyse, dediğim o ki eğer bu güneş gerçek olsaydı, yani bu olay böyle çift güneşmiş, yok Nibiru'ymuş, yok Marduk'muş, gerçek olsaydı bu görüntünün aynısını buradaki lens flare olarak da görmemiz gerekiyordu arkadaşlar. Aynı burada olduğu gibi. O çift güneşi, yan yana olan o iki güneşi lens flare olarak da aynen bu şekilde ikili olarak görmemiz gerekirdi. Ama görüyorsunuz ki öyle bir şey yok. Lens flare'e takılan sadece bir tane güneş var. O da yüksek ihtimalde şu görüntünün de lens flare etkisi olduğu gözüküyor. Yani ikinci bir güneş değil, Lens flare'den kaynaklanan ikinci bir güneş varmış gibi, yani burada da gördüğünüz üzere ikinci bir güneş varmış gibi. Bakın ne kadar benzerlik gösteriyor iki görsel birbirine. İki tane güneş varmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Sen de gel bakayım buraya. Aynen burada arkadaşlar. İki tane güneş varmış gibi gözüküyor. Aynen böyle. Bu kadar. Anladığınızı umut ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Nibiru'nun, Mibiru'nun, Marduk'un geldiği yok. Aklınızı başınıza alın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.